Evet arkadaşlar merhaba. Bu dersimiz artık PowerPoint'teki son dersimiz olacak. Önceki hafta biraz animasyona giriş yapmıştık. Animasyon nasıl yapılır? Giriş, çıkış, vurgu efektlerini ya da hareket yollarını göstermiştik. Bu hafta tekrardan bir tekrar yapmış olacağız. Sonrasında animasyon sırasını düzenleyeceğiz. Çünkü bazen animasyon verirken sıralar karışabilir. Bu sıraları düzenlemek lazım. O sıralar nasıl düzenlenecek ona bakacağız. Son olarak da slaytlar arasındaki geçiş efekti diye bir efektimiz var. Onu yapıp dersimizi tamamlamış olacağız. Öncelikle yeni bir PowerPoint açalım. Şuradan araç çubuğuna basıyorum ve buraya PowerPoint yazıyorum. Uygulamamız çıktı. Açıyoruz. Boş sunudan devam ediyoruz. Boş sunudayken bu şekilde geliyor. Geçen hafta görmüştük zaten. Hemen buraya da yazalım. Örneğin bilişim teknolojileri dersi. Alt kısmına da bunun açıklamasını yazalım. Örneğin dönemimiz 2022-2023 güz dönemi. Bu şekilde yazdık. Tasarımı seçebiliyorduk yukarıdan. Tasarım seçmeden önce şurada bir tane daha slide ekleyip ikinci slaytta tasarımı nasıl görünüyor bakalım. Çünkü ilk slide ile ikinci slide arasında geçen hafta konuşmadık ama farklılıklar oluyor. Onu görmemiz lazım. Sağ tıklayıp yeni slide ekleyebilirim ya da ekleme menüsündeyken yukarıda şuradan yeni slide ekleyebilirim. Ama burada yeni slide eklerken yine boş seçeneği seçmenizi istiyorum. Gördüğünüz gibi ikisi de beyaz bir sayfa. Ancak bunların tasarımları. Tasarımı seçelim. Yukarı tasarım menüsüne geliyorum. Tasarım menüsüne şöyle açtığımda burada farklı tasarımları görmem mümkün. İstediğim tasarımı seçeyim. Sonra yine değişiklik yapabileceğimi biliyorum. Burada üzerine geldiğimde direkt olarak değişiyor. Ancak örneğin şunu seçtim. Burada gördüğünüz gibi üst kısımda fazla bir yazı seçeneği yok. Burası kapak çünkü. Hemen alt kısımda kendisi gördüğünüz gibi güncelledi ve güzel şekilde yaptı. Sonraki slaytım bu şekilde boş bir şablon. Farklılaştırma şablonu hemen buradan seçimler yapayım. Şu şekilde geçişleri şu şekilde yapalım. Bunu seçelim. Gördüğünüz gibi değişiklikleri görmek mümkün. İlk slaytım bu şekilde, ikinci slaytım bu şekilde oluyor. Değişiklikler yine yapalım. Şuradan şunu seçtiğimde gördüğünüz gibi başlık kısmının imleci burada, burada, bu şekilde. Bunu zaten devam edelim. Şu an bu şekilde yaptık. Ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. Animasyon, giriş, çıkış, vurgu ve hareket yolları. Tekrarlayalım. Geçen haftaki videomuzda da vardı ama bu hafta da hızlıca bir geçiş yapalım. Örneğin burada bilişim teknoloji dersi var ve tarihi dönemi var. Şuraya yine bir metin ekleyelim. Ekle metin kutusundan diyorum. Metin.
Tıklıyorum ve buraya PowerPoint'te neydi bu? Video diyelim. Dört tarafı ok olunca sürükleyip bırakabiliriz. Bıraktım. Boyutunu büyüteyim. Kalın yapayım. Yazı fontun yazı tipini değiştirelim şuradan. Küçük oka tıklıyorum. Küçük oka tıkladım. Buradan herhangi bir yazı fontunu seçeyim. Biraz daha ortalayalım şu şekilde. Bu oldu. Şu anda buna bir efekt verelim. Pardon. Buna bir animasyon verelim. Animasyona tıkladığımızda gördüğünüz gibi giriş, çıkış, vurgu, hareket yolları vardı. Giriş dediğimizde solarak giriş yapsın. Örneğin solarak yaptı. Nasıl, ne zaman yapsın? Öncekiyle birlikte yapsın. Hemen bir ön izlemesine bakalım. Gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde geldi. Bunu daha 2 saniyede gelsin mesela. Efektin, solarak efektin ne olduğunu anlayalım. Yavaş yavaş solarak geldi, yazı göründü 2 saniye sonra. Bunu değiştirebiliriz sonra. Beğenmedik. Üzerine tıklıyoruz. Animasyon bölümündeyiz. Buradan değiştirdiğimizde örneğin uçarak gelsin, buradan geldi. Yol neresi? Bunlar değişme imkanı sahip. Bu şekilde geldi mesela. Bu tamam. Ne zaman animasyon değiştiğinde burası değişiyor. Onu da unutmayalım. Başlangıcı ya da başlatı öncekiyle birlikte yaptık. Başladım geldi. Bu şu an giriş efekti. Sonrasında buraya bir görsel gelsin. Ya da yazı gelsin şu an. Yazıya devam edelim. Ekle diyelim. Metin kutusunu seçiyorum yine. Tıklıyorum. Örneğin buraya PowerPoint'te bu şekilde bir yazı yazsın. Bunu şu şekilde tıklayabilirim. Burada mouse'un izimi yan dönebilir. Dört tarafı okyan tıklayabilirim. Hiçbir şey fark etmiyor. Animasyon yine verelim. Animasyon. Bu sefer giriş. Yine bir giriş yapsın. Örneğin yönünü seçelim yine. Buradan gelsin. Geldi gördüğünüz gibi. Bunun bir fontun büyüklüğünü değiştirelim. Slide'ın içine çıktı. Sağa doğru götürüyorum alttaki imleçte. Şurada iki yönlü ok olduğuna tutup sürüklüyorum. İstediğim kadar sürüklüyorum. Burada da bırakabilirim. Burada da yapabilirim. Bu tamamen size kalmış. Bunu yapayım öyle. Bu şekilde kalsın. Şurada bir görsel ekleyelim. Görsel ekleyelim. Ekle. Resimler bu cihazda. İndirilenlere bakıyorum burada. Burada baktığımda önceden eklediğim bir görsel. Örneğin bu. Şu köşeden iki yönlü okurken görsel küçültebiliyorum. Şuraya alayım. Bu şekilde sürüklediğinizde bakın şu yazıyla ortaladığını görebiliyorsunuz. Tam şekilde çizgi eşitlik olduğunu gösterebilir. Buraya bırakalım. Burada bir animasyon verelim. Bir de animasyon vermeden önce nasıl görünüyor buna bakalım. Bunda animasyonlar kısmına gelince animasyon var, animasyon var. Bunun animasyonu 1 diyor. Sıfırdan farklı. Sıfır dediğimizde tıklandığında değil, tıklamadan öncelikle bir gelir. Sonrasında sayıları artır. Bu da tıklandığında olsun.
Kalsın. Daha sonra şu ikinci kısımdaki animasyon sırasını düzenlemeyi beraber paralel gitmeye çalışalım. Örneğin bundan sonra bu görselin gelmesini istiyorum. Buna bir animasyon verelim. Animasyon gelmeden önce nasıl görünüyor bakmamı istemiştim. Bakalım, görsel duruyor. Yazı geldi ama şuradaki yazı yok. Ne zaman tıklanacak? Bu yazıdan sonra gelmesini istemiştik. Bu yazıdan sonra bu görsel gelmesi istiyorum. Buna tıklıyorum. Animasyon stillerine bakıyorum, animasyonlara. Burada size tamamen animasyonu görebilirsiniz. Bu da nasıl gelsin? Bu şekilde tamamlasın. Efektine bakıyoruz. Bakın yine burada ok işaretleri var. Bunlar tamamen sizin tasarımınıza kalmış. Bu şekilde olsun. Ne zaman bu da tıklandığında. Ama şu yazıdan sonra demiştim. Öncekinden sonra diyorum. Hemen bir ön izleme yapalım. Yazı geldi. Tıklıyorum mouse'a. Bu geldi. Sonrasında bu geldi. Bu şekilde tamam. Örneğin şuraya bir tane daha yazı ekleyelim. Ekle. Metin kutusu. Tıklıyorum. Yazdım. Sonrasında tıklıyorum. Şu şekilde bunlar eşit bir şekilde aynı hizada olsun istiyorum. Boyutu neydi? Öncekinin 24'müş. Bunu da seçiyorum. 29 yapayım. Buna da bir animasyon ekleyeyim. Animasyonlar ve nasıl olsun bu da? Bu da yine aynı diğeri gibi. Şuradan. O da buradan gelsin. Ne zaman? Bu da tıklandığında. Bakıyorum şimdi. Ön izlemesini yapayım. Tıkladım. Bu geldi. Sonra görsel geldi. Bir daha tıkladım. Yazı geldi. Şimdi bu yazının şunun bu yazıdan sonra gelmesini istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Buradayken, şu seçiliyken, bu şekildeyken öncekinden sonra. Çünkü bu yazıdan sonrası gelmesini istiyorum. Ama bakıyorum. Geldi. Şimdi tıklıyorum. Bu yazı geldi. Görsel geldi. Bu geldi. Ama ne yaptı? Ben bu yazıdan sonra bu yazı gelmesini istiyorum. Bu yazıdan sonra bu görsel geldi. Demek ki burada bir sıra değişikliği yapmam gerekecek. Sıra değişikliğini nereden yapalım? Örneğin giriş menüsündesiniz. Burada sıra değişikliği için herhangi bir şey göremiyorsunuz ve animasyon olup olmadığını göremiyorsunuz. Animasyonlar menüsüne geliyorum. Animasyonlar menüsüne geldiğimde sağ tarafa doğru gittiğimde gördüğünüz gibi animasyonu yeniden sırala diye bir seçenek var. Burada nasıl olabilir? Bunu da yapabiliriz ancak bunu göremeyebiliriz nereye gidip gitmeyeceğini. Şurada animasyon bölmesi diye bir seçenek var. Ona tıklıyorum. Gördüğünüz gibi animasyonlar öncekinden sonra dediği için bu tarafa gitmiş. Öncekinden sonra dediği için bu tarafa gitmiş. Örneğin şu anda bu animasyon seçili. Bu şunun önüne geçmesi lazım. Bu acaba hangisi? İsminde bakın resim. Resim 5 diyor. Şuna geliyorum. Bu oluyor. Burada hangi animasyon üzerinde değişiklik yaptığınızı görürsünüz. Buna tıklıyorum. Örneğin bunun öncekinde değişmem lazım. Görselden önce gelmesi lazım bu yazının. Tıklıyorum. Bunun üzerine geçti. Yine değişiklik oldu mu olmadı mı kontrol edeyim. Yazı geldi. Yazı geldi. Yazı geldi. Görsel geldi. Yani bu yazıdan sonra bu yazı geldi. Sonra da bu görsel geldi. Bir tane daha yapacağız bunu. CTRL Z ile tekrar eski haline getireyim. Şu bölmeyi kapatalım. Ve şöyle bir görsel ekleyelim. Süper. Ekle. Resimler.
Bu cihazlar örneğin şöyle bir duyurumuz var. Onu da şuraya alalım. Burada dursun. Buna da bir animasyon vereyim. Bu şekilde sol olarak olsun. Ne zaman? Öncekinden sonra olsun. Şimdi bakın. Yazı geldi, görsel geldi, yazı geldi, görsel geldi. Ancak yazı yazı, görsel görsel şeklinde gelmesini istiyorum. O zaman ne yapacağım? Buraya geliyorum. Tekrardan animasyon bölmesini açıyorum. Bunun üzerindeyken bunu üstte taşıyorum. Daha önce taşı. Ne yaptı? Metin geldi, metin geldi, resim geldi, resim geldi. Burada hangi sırada geldiğini görmemiz mümkün. Hemen bakalım bunlara. Bu şekilde yazı geldi, yazı geldi, görsel, görsel. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde sıralamayı yapıyoruz. Nereden yapıyoruz? Tasarım animasyonlar bölümünde eğer anlayabilirsek şuradan daha önce taşı diyebiliriz. Ya da onu anlamak, görmek istiyorsak animasyon bölümüne tıklarız. Hangisindeyiz? Şu an buradayız mesela. Bu ne yapmış? Tıklandı. Mouse işareti var. Ve bundan sonra şu gelsin. Bu hangisi buraya geçti? Buna tıklıyorum. Bu oldu. Buna tıklıyorum. Bu oldu. Demek ki 1, 2, 3, 4 animasyonun sıralaması bu şekilde planlamış olduk. Şimdi sağ tıklayıp yeni slide diyelim. Buraya şuradan başlayalım. Kopyalayayım. 4 tarafı okken her tarafı tüm çizdiyken CTRL-C bu slayta geliyorum. CTRL nerede oldu? Aynı hizada oldu. Animasyon bölmesini kapatayım. Örneğin şuraya bir yazı ekleyeyim yine. Şuradaki yazıları kopyalayabilirim. Kopyaladım, yapıştırdım. Kopyala yapıştırda animasyonları aynı şekilde getiriyor. Bakın şu şekilde animasyonu var. Ne yaptı? Tıklandığında geldi. Bunu değiştirelim burada. Öncekinden sonra değil, baştan sonra gelsin. Önce başlık görünsün, sonra burası görünsün mesela. Sonra da tıkladığımda bunun gitmesini istiyor. Bu sefer animasyonu var zaten. Buradan bir şey seçersem, çıkış efektini seçersem direkt olarak çıkacaktır. Bunun için animasyon varken bunun çıkmasını istiyorsam animasyon ekleye tıklıyorum. Bu sefer ne yapıyorum? Çıkış. Nasıl çıksın? Yine bu sefer uçarak çıksın. Buradan geldi. Diğer taraftan da çıksın istiyorum. Mesela şu şekilde gitsin. Hemen bakalım. Biraz şey olsun. Şöyle yapalım. Yazı geldi, hiçbir şey yapmadım. Tıkladığımda gidecek. Gördüğünüz gibi o gitti. O gidenin yerine örneğin bir tane görsel gelsin. Bu cihaz. O gitti mesela. Şuraya büyük bir görsel geldi.
Bu şekilde dursun. Buna animasyon verelim. Giriş olsun. Şu şekilde olsun. Ne zaman? Öncekinden sonra diyor. Bakıyorum resim yok. Tıkladığımda yazı gidecek ve şurada görsel görünecek. O gitti ve görsel göründü. Bu şekilde giriş animasyonu, şu çıkış animasyonu. Bundaki de giriş animasyonu. Bu şekilde bunu yapmış olduk. Bunun dışında sağ tıklayıp yeni bir slide daha oluşturalım. Örneğin bir tane şeklimiz var. Bir şekil çizelim. Geçen hafta yine yapmıştık. Şeklim bu şekilde animasyon vereceğiz. Bu sefer animasyonu hareketlerle verelim. Özel yol çizebilirsiniz, halka çizebilirsiniz. Özel yol dediğimizde şu şekilde. Şurada dursun, bitirsin. Bakalım hemen çift tıklamamız gerekiyor bırakması için. Gördüğünüz gibi orada durdu. Bu serbest hareket yollarıydı. Hemen bakalım sonrasında ne var? Animasyon sırasında düzenleme gördük. Giriş çıkış hareket yolunu gördük. Vurguyu geçen hafta da göstermiştim. Tekrardan gösterelim. Örneğin şuradayız. Şu yazıya vurgu vermek istiyorum. Tıklıyorum buna. İçindeki de o mouse'un içinde yaptığım gibi. Animasyon ekle diyorum. Vurgu. Gördüğünüz gibi ne kadar vurgu yaptım? 2 saniye yaptım. O zaman sırasını artırayım. Ne zaman yapsın? Tıkladığımda yapsın. Bakalım. Yazılar geldi. Sonrasında bir tane daha animasyon eklemiştim ben buna. Tıklıyorum mouse'da klavyenin sağ ya da sol tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Gördüğünüz gibi biraz hareket etti. Bu da vurguydu. Bunu da görmüştüm. Şimdi F5'e basalım. Aralar geçişleri gördüğünüz gibi sayfanın arasındaki geçişler hiçbir şekilde animasyon falan yok. Bunlar nasıl yaparız animasyonları? Sayfa arasındaki geçiş nasıl yaparız ona bakarız. Şimdi ikinci slaytımız zaten slide arasındaki geçiş efekti. Geçişlere geliyorum. Geçişlerde bununla bunun arasında nasıl geçecek? Bu slaytı nasıl döndürecek? Şuna bakıyorum. Bunu iki geldi. İterek diyor. Şuna bakalım. Farklı efektlerin hepsinin farklı olduğuna bakalım. Perde açılıyor. Animasyon bu şekilde slaytım geldi. Çok farklı, çok güzel efektler var. Ancak şu an benim yaptığım gibi her slayta ayrı ayrı efekt vermekten ziyade bütüncül olması için tek bir tane efekt vermemiz yeterli olacaktır. Hemen bakalım neler yaptığımızı. Bütün hepsini verdik ve verdiğimizde şurada gördüğünüz gibi yıldız işaretleri geldi. Animasyonu yürütüyor, animasyonları yürütüyor mesela. Buradan da yürütebiliriz. F5 yapıp gördüğünüz gibi sol şekilde geldi. Diğerine geçerken yukarı ittik sayfayı. Bunlar gelsin. Şimdi burada perde açılıyor. Yazılar götürdü. Gördüğünüz gibi yazılar birden kayboldu. Yeni bir sayfa geldi.
Bu gitti. Görselimiz geldi. Sonraki sayfaya geçiş. Bu şekilde yeni bir sayfaya geçiş yaptık. Buna da ne diyoruz? Geçişler, sayfa arasındaki geçişleri yapmış oluyoruz. Burada ön izlemeler var. Tıklandığında var ya da bir saniye, belli bir saniye sonra var. Bunlara gerek yok. Sonraki ilerleyen, yani ileride PowerPoint dediğimiz kısımlarda gösterebiliriz. Fakat bunlar şu an için bir PowerPoint slaytında bizlere yol gösterecek içeriklerdir. Daha sonrasında CTRL-S'ye basıp bunu artık kaydetmek için yeni sayfa nereye kaydedeceğiz? Bu bilgisayara. Bu bilgisayarda nereye kaydedeceğiz? Şuradan masaüstünü seçiyoruz. Mesela ben masaüstünü kaydetmek istiyorum. İsim verelim. Yaman masaüstüne kaydet. Masaüstüne şu an kaydettim. Herhangi bir değişiklik yapmam gerekiyor. Tekrar masaüstüne gidelim. Şunları kapatıp masaüstünde nerede burada? Çift tıkladığımda bunu açacaktır ve buradan artık tamamladıysam slaytımı dersime gider. Dersimde sunum yapabilirim. Böyle güzel değişik sunumlar yapacaktır bize. Bu şekilde PowerPoint'te sunum nasıl hazırlanır onu görmüş olduk. Bu son dersimizde 4 yıl PowerPoint bitirmiş olduk. Sonraki hafta artık finalden önceki son kontrolümüz, son değerlendirmemiz olacak. Derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.